Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü çalışmamız, hani iş yerimizin önüne kadar birileri gelir de bir türlü içeri girip alışveriş yapmazlar ya, o insanları içeri çekmek için yapılan bir çalışmadır. Çok değerli bir çalışmadır. Buraya kendi adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın ve iş yerinizin kapısının yakın bir yerine koyun. Kısa bir süre içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Eğer olumlu sonucu görmeseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşın. Farklı çalışmalarla size yardımcı olabilirim. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem kocasını ya da karısını eve bağlamak için yapılacak olan bir işlemdir. Hani çok fazla dışarıya gidip geliyorsa ve artık evde olmasını istiyorsanız bunun için uygulanabilen, yapılabilen bir işlemdir. Buraya kişinin adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evin içinde bir yerde saklıyorsunuz. 20-25 günlük bir süreçte bunun etkisini görürüz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayardan çıktısını alın. Ve evin içinde bir yerde saklayın. Ayrıntılı destek ve bilgi almak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.